Bize mi atıyor? Yo, bize atmıyorlar. Sercan abi koş.
Bize atıyor
Sendeyiz abi.
Tamam ben tamam ben zikzak ata
oğlum, bize bize.
Atmıyor.
ata gidiyorum.
Tamam sal abi.
Ulan
Sal abi sal.
Ben basıyorum ben.
ananın. Bir, bir kere benden o.
Oğlum. Oğlum baş Oğlum kim nereden atıyor bu herif lan?
Abi arkadan. Arkadan atıyor.
Arkadan da rush yedik.
Adam var, adam var yol solda. Al onu.
Abi sağa gel. Nereden vurdu? Ben nereden vurdum?
Sercan abi bitirdi.
Yaşar bana gel.
La arkadaş bu ya.
Sen neredesin?
Bu nereden çıkıyor? Kaç kişi oğlum bunlar?
Bilmiyorum ki abi. Görmedim ben de bunu.
Oğlum ne yaptınız lan?
Oğlum siz orada kaldınız.
Oğlum bana gelsene, nereye gidiyorsun?
Sen neredesin abi?
Kulübedeyim oğlum.
Desene kulübedeyim diye. Lan kalk artık kalk.
Oğlum yukarıdaki yukarıdaki yukarıya git. Yukarıya git. Enes abi boş ver.
Sen, sen Enes yakınsın.
Lan yukarı.
Enes şeydeyse Enes kaldır.
E- Enes'in yanına git.
Öldüm ben, öldüm öldüm.
Adamlar
Ya.
arka sıkıyor bu sefer de.
Adam benim yanımda zaten. Sen Sercan abiye git, beni boş ver.
En,
Bak gittim şu an.
en azından senin oradaki adamlar vursaydı ya. Adam da pinkten oynayamıyor ki.
Arkamdan gelecek. Sıçtım onu.
Ya oğlum boş ver git ya Sercan abinin yanına ya. Korkma oğlum ya, vuramaz ya.
Oğlum Sercan abinin önü açık ki.
Ha doğru ya la. Tamam.
Lan sen...
Oradan kaçama kurtulaman. Yaşar öyle bir arada kaldık gene. Önüne arkadaşın. Oraya bakacak, arkadaki vuracak seni.
Sağda da var zaten adam.
Arkada da var.
Aha adam orada lan.
Tamam. Kitini bas.
Amcığın oğlu.
Tepeyi al. Arkayı boş ver. Tepeyi al.
Sağdan
Hadi.
Dur solumdan atıyor.
Solu boş ver sen. O, onlar tepeye oynuyor zaten.
soldaki adam aşağı mı indi?
Yaşar motora git.
Onlar ikisi birbiriyle oynuyor.
Motora git. Şimdi tam zamanı.
Motoru evet orayı terk et. Motoru ter- terk et orayı. Bunlar birbirini yesin. Sen kaç oradan. Çabuk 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 çabuk.
Korkma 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 korkma.
Sağ sol sağ sol zikzak zikzak.
Abi motorla nasıl zikzak yapayım?
Tamam kaç kaç boş ver. Çatışsın onlar.
Ulan bir sis mi satıp da bir kaldırsaydı be beraber kaçsaydık buradan ya.
Alana git.
Güzel. Güzel.
Bak şimdi ölecek.
Tamam kurtardın.
Ha, ölecek bak.
He ölecek vallahi pinkten dolayı.
Siksene ben burada. Ananı drop yedim. Bir canı fullleyeydim iyiydi. Aa kill geldi. İki tane kill mi aldım?
Yaşar git odanın tepesine çık.
Oha daha kırk kişi var.
Ben yarrağı yedim zaten, o belli bir şey de.
Odanın tepesine çık zaten o gelecek hıyarlara tepeden bas.
Ananı sikeyim.
Baba bak.
Şu an çıktı abi şu an.
<laughs>
Lan oğlum orası nasıl bir şeymiş öyle?
Oğlum daha doğru motorla bassana, kaptır git.
Ya motoru burada bırak, nefesten daha buradan yürüyerek çık. Bir
Çıkmam.
Daha daha tırmanacak, daha tırmanacak ya.
de burada inişi var bunun ama.
Bak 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 harekete bak.
Puh! <laughs> Ananı sikeyim abi vallahi.
Bak şimdi şimdi tek tek yiyecek. Ha,
Oğlum ben...
Sağda araba var, sağda araba var.
oğlum sağ, sağ aynen. Soluna motor geldi arkana. Gördün.
Ananı adam varmış lan.
Tepede tepede.
Bekle. Oğlum taşa değer, taşa değer.
Sabit dursun lan, bir sabit dursun bekle ya.
Taşı vuruyor ya.
Oğlum taşa değeceği belli.
Oğlum elleme bir sabit dursun ya.
Yok.
Heh.
Al işte. Başka yerden
Kankisi de geldi.
Soldaki vuruyor.
deniyor.
Sol, sol sıkıyor, sol sıkıyor. Oğlum
Bak hemen.
Sol çıkma, sol çıkma, sol çıkma.
sağa kaç, sağa kaç, sağa kaç. Hayır oradan oynayacağım. Can bak.
La şunu vur la.
Enerji iç oğlum, enerji iç. Boş ver, enerji iç.
Oğlum şu önümdeki gelecek. Biri rushladı. Dur lan.
Oraya gitmez lan o.
Sis attı sanki.
Attı zaten ya.
Flash attım lan ne bir şey.
<laughs> Oraya flash mı at?
Ee, o imle nereye gitti? Kaçtı mı? Kaçacak tabii, ben varım. Aa kaçmamış orada.
Oğlum kendin kıpırdama, dur ondan sonra sık. Eğimin güzel ama durmadan sıktığından dolayı gitmiyor adamı. Bir de kay kayayı hesap et.
Ananı sikeyim seni. O nasıl fake amına?
Kayayı hesap et.
Bekle baksın. Bek acele etme.
Göster.
Eğim aldı. Soldan bak.
Gözükmez ki. Ananı sikerim
Sol,
Sol sol sol.
seni.
solda solda adam var solda.
Orospu çocuğu beni görerek mi oynuyor?
Tut eğim al, eğim al, eğim al ağacı.
on saniye var. on saniye var.
Ağaca mı?
Motor al git.
Motoru alıp gidemem.
Motor arkada, motor arkada. Oğlum motorsuz gidemezsin.
Kayadan düşersin.
Bence am.
Koyar kayadan düşersin.
Yok abi düşse de bir şey olmaz ya. Uç.
Puh, motor kaldı, motor kaldı, motor kaldı. Allah belanı.
Oğlum ge- geriye git, geri git, geri git tamam.
Oğlum buradan nasıl ineyim? Aa, şuna
İn
Uç uç, uç uç
bak.
lan in, bir şey olmaz.
oğlum. A-
İn korkma.
Atla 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 atla. Ayarla ayarla kendini. Hah.
Tamam fazla gitme. Bu kadar gaz yeter.
Ah.
Yürü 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 yürü.
Ananı ağaca giriyordum vallahi.
Ha, adamların ağzına ediyorum.
Ananın ama her gittiğim yerde adam var.
Şunda karşında adam var.
Bu ne ya?
Yürü ha.
Oğlum motorla gezsene. Boş ver.
Şu tepeyi alayım mı?
Ha drop var, drop al.
O abi ar- arkanda da adam.
Onu alıp alayım derken ölürsem var ya.
Arkanda adam var. Durma durma. Almışlar.
Alınmış lan bu.
Şu almışlar zaten, almışlar.
Oğlum hadi.
Lan.
<laughs> Öldü. Sol yap. Uç. Sol yap.
Alana do doğru alana doğru alana doğru alana.
Sol yap. Oğlum yok, yok yokuş çıkma yokuş.
Hah yürü tamam.
Aşağı doğru.
Güzel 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 güzel.
Alana gir alana.
Gireceğim. Dur. Aa burada da dur.
Ha bu drop'u al. Bu drop'u al.
Alamam alamam tepe bak.
Yok abi yok.
Yo, alırım.
<laughs> Alırım.
<laughs> Bunu almışlar.
Ya ananın amını sikeyim.
Almış.
<laughs>
Lan
Böyle bir
Oğlum git de
gelemiyorum.
şey yok. Çatışmanın ortasında motorla geziyor ya.
karşı dağa. Oğlum full motorla gezsen Allah'ını seviyorsan.
Tamam.
Abi bunlar çıkacak bunlar.
Oğlum açıktasın şu an.
Bak tep bak yukarıda adam var. Sağa doğru sağa doğru bak. O adam değil mi?
Vur lan.
Oğlum vursana.
Nasıl lan?
Bak sabit durma.
Oğlum vur işte.
Bekle bekle bekle. Vur. Oğlum
Aa!
Hay sen alacaksın eğime ben ya.
adama vur adama. <laughs> Oğlum adama vuracağım.
Dur görmedim.
Asfalt attı herif ya.
Oğlum.
Aa kafasına attım bu sefer de.
Oğlum aşağı niye tutuyorsun?
Oğlum az yukarıdan yukarıdan.
Ha? Ha? Allah Allah. Adam sanki P C P U B G oynuyor. Aşağısına eğim oluyor.
Ay.
Oğlum az yukarıdan yukarıdan.
Korkuyorum dur elim ayağım titriyor.
Koş oraya artık koş.
Dur lan nereye koşuyorsun, elim ayağım titriyor.
Şimdi ölüyormuş kafaya tak diyormuş A V M'yi.
Daha bir şey değil mi? Hiçbir şey yok. Aa üç kilo aldım.
Oğlum enerjin yok mu senin?
Vay.
E, alsana oğlum.
Dur lan. Dur oğlum heyecan yaptım, elim ayağım titriyor.
Adam orada görüyorsun. Görüyorsun adam. Adam görüyorsun. Sisin solunda. Oğlum ara...
Yedi mi o?
Yukarıdan.
Yok yok. Arabaya sıkma arabaya. Adama sık. Kayıyor adam. Dur dur. Belki takla atar.
Abi vallahi yemin ettim ben sana sıkmamışım.
Oğlum arkaya kaçarsın bir şey olmaz.
Siktir.
Sen avantajlısın arkaya git. Aynen. Eğil. Sağdan aç. Sağdan aç. Sağdan aç. Oğlum sağ diyorum sola gidiyor.
Lan açacağım dur şeyi bir fullleyeyim, konuşamıyorum da.
Oğlum o kadar açma lan. Arkada dağın arkasında dur.
Hadi alanı bana ver.
Öndeki dağa git. Öndeki dağa git. Çabuk öndeki dağa git.
Sola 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 git.
Adamların aldığı yere alsana.
Ay.
Motorla git. Motorla. Adamların oraya git.
Adamları
Aha telefon bile gitti amına koyayım.
Mo- Motorla takla açmaya çalış.
adamla öldürdün ya orada.
Ee besini.
<laughs>
Öldürdüğün adamlara git. Abi çok iyi ya alan. Alanda ya. Dur burada. Yeter. Tırman.
Şu adamın lootunu alasım var.
Alırsın oğlum. Adam var.
Ananı. Ona sokar.
Ses aldım sana.
Adam
Bekle.
Bekle. Bekle. Bekle.
Bekle.
Bekle.
Sıkma ona, sıkma.
Bekle, sana haber yok. Bekle. Eğim alsın. Bekle. Duracak o.
Bekle.
O duracak.
yaklaşayım mı aşağıdan?
Yok yok, orada kal ya. Orada kal, bir bekle. Bir adamı gör. Gözden kaybetme adamı.
Beni gördü ha.
Yok yok, görmemiştir daha.
Şunu çeken de.
O tek bu arada. Abi arkandan falan gelir, dikkatli ol.
Arkamdan yarrak mı tank mı? Aa gördüm.
Bence onu sıkma ya. O senin önünde nasıl? Ona sıkma. Sıkamazsın. Sıkamazsın. Sıkma. Sıkma.
Sıkarsın. Sıkar. Sıkar da oğlum.
Abi sıkamaz.
Niye sıkma diyorsun ya?
Ta taş eğimi var orada.
Tamam bekleyin. Bekleyin, o halledecek. Bir sakin olun.
Sen sağını kontrol et. O adam sende. Sağını kontrol et. Açıktan buraya gelen olur çünkü.
Oğlum bak buraya çıkarsın burası benim.
O adam daha seni görmedi.
Bence.
O da tek oğlum, o da tek.
O da tek abi, onun için demiştim.
Aha onu bitirdiler. Yo.
Taramalıya mı geçeceksin? Ne yapacaksın?
Ananı sikeyim sıçtık.
Aynen sıçtım. Bekle.
Lan yat artık.
Bekle bekle. Sakin ol. Bekle. Niye yatıyorsun?
Kanka görürler yoksa ya. Ananızı siktim gelin amına.
Bu arada sen takımdasın büyük bir ihtimal. üçe bir. Kalk bence.
Gel.
Sen böyle oynayamam, kalk bence.
Oğlum adamı görmüyorsun bile.
Oğlum kalk, kalkıp sıksan.
Nasıl lan?
Oğlum eğim açmıyorsun ki. Eğim açmayınca boşa gider mermi.
Oğlum maçta <laughs> sikeyim böyle.
Boşa gider mermi.